Bugün 24 Ekim Cumartesi İzmir yarış programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 9 koşulu bir program var İzmir'de. Gündüzde Ankara'da 10 koşulu birbirinden çekişmeli güzel safkanların bir arada olduğu bir yer. Tabii bir de triple gibi bir yani üçlü taçı yapabilme şansına sahip olan bir safkanımız da koşuyor. Call to Victory. Bakalım başarabilecek mi? Tabii bütün gözler bugün onun üstüne olacak. Çünkü ekstradan eğer kazanırsa ekstradan bayağı 2 trilyona yakın bayağı bir para alacak yani 2 milyon civarında. Yani 1 milyon 700 mi artık tam olarak ben de bilmiyorum parasını şimdi. Adamların parasını hesaplayacak da değiliz. Yani öyle bir şansı var. Tabii bayağıdır da Grand Equinox'tan beri de henüz bunu başarabilen safkan da yok. Bunu da belirteyim. Bugün 9 koşulu bir programımız var İzmir'de. İzmir'de bayağı bir çekişmeli bir program var. Onu da belirteyim. Yani güzel bir programımız var. Her şeye rağmen herkese hayırlı uğurlu olur. İnşallah güzel bir şeylere vesile olabilirsek ne mutlu bize. Ben fazla sözümüzü uzatmadan hemen koşu programına, yorumlarıma, analizlerime geçiş yapmak istiyorum. Sizlere bol kazançlar, bol şanslar dileyerek hemen birinci koşu saat 17.15'ten itibaren şartlı 3 aprantilere ait 4 yaşlı Arapların 1900 metre çim koşusunda baktığımız zaman start verilecek 12 safkan arasında. Ben burada önceliği bir nolu As Hünkâr'a vereceğim. Bu Gür Gökçe temsilcisi Muhammed Bir Bilgin ile start alacak olan bu safkanımız son yarışındaki 6.'lığı ben hiç ölçü dahil almıyorum. Çünkü bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi, iyi hazırlıklara sahip. Ben o yüzden bir nolu As Hünkâr'ı biraz daha rakiplerin önünde tutuyorum. Tabii çok yakın rakipleri var. Bunlar öncelikle 2 nolu İzbırak, Arif Okan Pazar ile start alacak olan bir kurtel arasında bir safkan. İyi hazırlıklara sahip, bugün gücünün yeteceği bir grupta koşuyor. En azından 2 nolu safkanı yazacağız İzbırak'ı. Ve son hafta 7 nolu İradeli Yıldız, bir kızlar ağası temsilcisi olan bu safkan da Muharrem Ok'la start alıyor. Her ne kadar son koşuların çoğu kumda gibi gözükse de bu safkanın bir çim pistinde etkili yarış koşabileceğini de unutmakta fayda var. Şu anda İzmir'de en azından akşam olayını söyleyeyim ben. Şu anda saatler 10'u geçiyor. Gece yarısı 10'u geçiyor. Yani bir gün öncesi Cuma akşamı 10'u geçiyor. Yağmur falan yok. Bulut da yok. Yani şu hava şu anda normal gözüküyor. Bilmiyorum yarın yağmur yağar mı yağmaz mı bilemezsiniz. Çünkü İzmir'de 3 mevsimi aynı anda aynı günde yaşama imkanı var. Bunu zaten İzmirliler bilir. Yani bunu da bayağı defalarca da yaşadık yani. Ama şu anda gözüken yağmur yok. Ben gerçi hava durumunu da pek takip etmedim. Yarın bir şey var mı yok mu diye. Ama şu andaki pozisyona göre yok yani. Ben öncelik 1, 2, 7 bu 3 safkanın biraz daha rakiplerinin önünde tutuyorum. Eğer biraz daha genişletme imkanınız varsa o zaman 5 nolu Baba Çınar bir FM temsilcisi Mertcan Akın'la start alacak olup bu safkanda iyi hazırlıklara sahip. Yani bu pistte de iyi koşmasını beklediğim bir isim olur. Daha sonra 10 nolu Çavuş Babam yine bir sürpriz adayımız Ferdi Kabada ile start alıyor. Bakmayın son 4 yarışı 0-0 çekse de bugün en azından burada sürpriz yapma ihtimali var. Safkanların iyi hazırlıkları var çünkü. Son hafta 3 nolu Kır Kumru bir turbo temsilcisi olan bu safkanda Fırat Arslan'la yazarsak bayağı herhalde sağlama alırız diye düşünüyorum. Ama 1, 2, 7 öncelik bence bu 3 safkan arasında geçiyor benim çalışmalarıma, benim takiplerime göre. Ama tabii ki at yarışı her zaman sürprizlere açıktır. Bunu da belirteyim. Yani o zaman da fazla at yazarsak da 5, 10 ve 3 nolu safkanı da tercih edebilirsiniz. Günün ikinci koşusu bir Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metrelik çim koşusuna geldiğimizde 11 safkan arasında koşacak olan bu yarışta 5 ve 9 10 safkanlar ekürü. Arkadaşlar bu arada bir ses, bir zırıltı gibi sesler geliyor. Bu bilgisayarın fanından kaynaklı bir ses. Yani inanın mikrofon da aldım. Mikrofon da fayda etmedi. Bilgisayar görmüyor. Yani sistemde bir sıkıntı var. Valla ikinci el almıştık işte bunun bizim iş yerindeki bir şefimiz sağ olsun bunu bir halletti, düzeltti. Ondan aldım ama sıkıntısı bayağı var. Sistemlerde de bir sıkıntısı var. Bilgisayar kendisinde de çünkü yavaş yavaş tuşların çoğu çalışmamaya başladı. Vallahi işte ne yapacaksınız? Ben zaten ondan bir rica ettim. En azından o çünkü sürekli takipte yani düzgün bir tane bilgisayar bulabilirse ikinci ellerde artık bunu da elden çıkarıp onun yerine ötekisini almak. İnşallah fazla bir fark da olmaz da bakalım inşallah güzel bir şey olur. Çünkü ben de rahatsız oluyorum. En azından sizlere şu anda bu programı yaparken bile ben rahatsızlık duyuyorum. İnanın. Çünkü arada YouTube'dan normal telefondan bakıyorum, kontrol ediyorum nasıl diye. Yani o zırıltı yani az da değil yani. Kusura bakmayın arkadaşlar, gerçekten özür dilerim ama yapacak da bir şey yok. Ne yaptıysam olmadı çünkü mikrofon şu anda vallahi koydum televizyonun üstüne bıraktım, öyle duruyor. İnşallah yeni bir şey ele geçirirsek güzel bir program daha yapmayı düşünüyorum. Tabletten yapayım diyorum ama tabletin de kamerası hiç göstermiyor. Yani çok bulanık gösteriyor. Oradan da olmuyor. Zaten bu bilgisayardan şu anda bu kamerası da düzgün olmadığı için ben telefonun kamerasından oraya veriyorum. Yani telefon bir yandan çalışıyor, bilgisayar bir yandan çalışıyor. Vallahi inanın zorluklarla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama inşallah sizlere de bir faydası olsun da önemli olan o yani. Gelelim bu ikinci koşuda işte benim burada önceliği 3 nolu Barutan. Zaten ben burada 3 safkanla ayırmıyorum. Yani 3 nolu Barutan Mustafa Çiçek'le, 7 nolu Kıratilla ve 8 nolu Komşu Özcan. Ben bu 3 safkanın hiç ayrım yapamadan, yapılmadan da kuponlara 3'ün birlikte yazılmasını öneriyorum. Yani 3, 7, 8 ben de bu gruptan ayrılmış vaziyette gözüküyor. O yüzden sizlere de önereceğim safkanlar bu 3 ve 7 ve 8 nolu safkanlar olacak arkadaşlar.
Günün 3. koşusu <clears throat> burada hem yedili plase ve üçlü ganyan ayağının başlangıç ayağı olan bu koşuda kısa vade 6 dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında inanın çok çekişmeli. Bana göre bu yarış büyük ihtimalle sanki fotoda bitecek gibi bir görüntüsü var. Ama her şeye rağmen en azından bu pistte iyi izlenimler yapan, yani iyi yarışlar koşan, iyi hazırlıklara sahip olan 3 nolu See You Sun. Ben bu safkanı Yaşar Gölbaşlar'a ait bu safkanı ben yine rakiplerinin bir adım da olsa ön planında tutuyorum. En azından bu safkan bu pisti seviyor. Son iki yarışında da güzel iki tane ikinciliği var. Zaten son yarışını bayağı son anda kaybetti. Ben o yüzden bu Onur Yıldız'la 3 nolu See You Sun'ı en azından bu safkanın birinci altılı ganyanı limanı olarak göreceğim. Sizlere o yüzden ben tek olarak öneriyorum 3 nolu See You Sun'ı. See You Son. Pardon son. Sun oldu mu oğlum oluyor bu son. Geldik günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanda açılış ayağı olan bu şartlı 5, 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metrelik çim koşusunda 11 safkan arasında koşulacak olan bir yerde ben önceliği <clears throat> bu pistte iyi koşulara sergileyen 7 nolu Muammer Bey'e vereceğim. Bu Kaneko'nun güzel temsilcisi Barış Kurdu'yla bence iyi performansıyla, iyi hazırlıklarla bu grubun bence ilk şanslı safkanı olması gerekiyor. Yani kuponları ilk başta <clears throat> bu 7 nolu Muammer Bey'i işaretleyeceğiz. Daha sonra 9 nolu Avukat nihayet son yarışını kazandı. Fuat Çakar'la da en azından hem ata hem Fuat Çakar'a moral oldu. Fuat Çakar zaten eski bir jokey. Gazi kazanan bir isim. Burada da bayağıdır at bilmiyordu artık. Bilmiyorum artık ne durum, sağlık yönünden bir şeyden. Çünkü hipodroma gidemiyoruz. Bayağı şaka bir yana bayağı oldu ya. Mart'tan beri hipodroma adım atamıyoruz ya. Etrafından bile bir iki kez geçtim ama ağırlara dahi sokmuyorlar bizi. Yani ne yapacaksınız? Biz böyle idare edeceğiz artık. 9 nolu avukatı yazacağız. İyi durumda çünkü güzel bir form yakalamışken bence bu ikinci yarışında kazanabilir. O yüzden 9 nolu avukatı yazacağız. 4 nolu Babo Bravo. Çok süratli bir safkan. İnanın bir solukta da bu yarışı bitirirse hiç şaşırmayacağım. Yalnız ufak tefek bir sıkıntıları var bu safkanın. Artık o herhalde büyük ihtimalle o İstanbul macerasında yaşadı. Ama bu safkan iyi bir safkan olduğu da belli yani. En azından kendi atları, Gökhan Gökçe, kendi aile atları, at sahibi, antrenör, jokey hepsi de zaten aynı. Gökçe, Gökçe, Gökçe. 3 tane Gökçe birleşmiş yani böyle bir hafta. Ben 4 nolu Baba Bravo muhakkak yazmanızı öneririm. Gerçekten süratli bir safkan. Eğer virajı 1-2 boyla önde dönerse inanın hiç affetmez. Onu da belirteyim. Ve son olarak da biraz rakiplerine oranla ağır kilo olsa da son iki yarışını kazanan 2 nolu Emperor Sign'ı Sinan Özen'le yazıp bu ayağı bu şekilde geçebiliriz. 7-9-4-2 benim bu koşuda çıkarabildiğim safkanlar. Eğer sizin ilaveniz varsa siz kendinize yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu para parça hafif kilo olmuş olsaydı inanın hiç affetmem yazardım. İşte benim bir tek korkum 63 ama gelir mi? Gelir yani. Eğer çok geniş at yazmak istiyorsanız bir at daha yazarsanız bu 1000 safkanı ilave edebilirsiniz.
Günün 5. koşusu handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre çim koşusuna 12 safkan arasında koşulacak olan bu yarışta da ben önceliği 11 nolu Sumele'ye vereceğim. Süratli yapısına sahip bu safkan bence çıktığı gibi yarışı bitirebilir. Çok formda 50 kilo gibi bomboş kiloyu bulmuş Halil Kaplan'la en azından formunda yükseltmeler gözüken bu safkan bence birinciliğin en güçlü adayı. Tabii bir nolu Gülüşlü var. Yine ideal mesafesine kavuştu. Halil Gün'le bence yine iyi performansa sahip bu safkan. Bakma biraz sık koşturuyor. Haşim Translar'ın özelliği var herhalde bu. Çünkü atları genelde çok sık koşturuyor. Haftada bir, 3 günde bir, 5 günde bir koşturtuyor. Bilmiyorum, onun da yılların atçısı yani bir bildiği vardır herhalde. Çünkü onlara da saygı duymakta fayda var. Ben bir nolu Gülüşlü en azından kalitesiyle kuponlara yerini almalı. Daha sonra 3 nolu Benli Sultan. Bir Kafkas Şahı temsilcisi Muhammed Bir Bilgi'yle start alacak olan safkan'da son iki yarışında tabela dışında kalmış olsa da bugün en azından kendine denk rakipler arasında koşuyor. Ve son olarak da Altınoğlu Galicia çok güzel bir form grafiği yakaladı bu safkan. Son 6 yarışın 3'ünü kazanan bir isim. Bugün Kadir Tokaçoğlu da yine yazılması gereken isim olur. 11, 1, 3, 6 öncelikli olarak kuponlara yazalım. Eğer burayı biraz da genişletir, biraz da sürpriz arayışlarına girersek o zaman 4 dolu Turbocu. Turbocu gerçi yarın sürpriz çıkar mı onu da bilmiyorum. Çok formda bir safkan, son yarışını kazanan bir isim Sinan Özen'le yazılabilir. Daha sonra 2 nolu Selilika. Bu safkana bakmayın kum performansı gibi gözükse de bu safkanın çimi de var. Bir sarraf temsilcisi olduğunu unutmamakta fayda var. Alperen Oluk'la bence 2 nolu Selilika'da kuponlar yazılır. 5 nolu Anania. Bu safkan bir ara çok güzel bir form yakaladı. Bir gerileme olur gibi oldu ama bu safkan yine fena değil. Şu aralar bir Uçan Bey temsilcisi Nevzat Avcı'yla da yine günün tatlı sürprizini gerçekleştirebilir ve son olarak da 7 nolu Kayalarlı ile Onur Yıldız'a yazıp bu şekilde sürpriz adaylarımızı yazabiliriz. 11, 1, 3, 6 öncelik 4, 2, 5, 7 de daha sonraki saydığım safkanlar. Günün 6. koşusu Maiden 3 yaşlı Arapların 1300 metre çim koşusuna geldiğimizde burada 6. koşuda ben önceliği Altınoğlu Tumbul Hüseyin'e vereceğim. Bu toşu temsilcisi Muhammed Bir Bilgin'le rakiplerin az farklı da olsa bence bir adım da olsa ön planda olması gereken isim. Yani Foto'ya bence biraz daha yakın isim bu Altınoğlu Tumbul Hüseyin olur. Tabii ki rakipleri var. 7 nolu Tumbul Orhan. Yani iki tane Tumbul Tumbul var. Artık hangi bir Tumbul yapacak bilmiyorum. <laughs> Tumbullar birleşmiş. Bugün Nevzat Avcı ile bence öteki Tumbul'un rakibi olur. Bir de bunların yanına 56 gün ara vermiş olsa da çok iyi hazırlıklarla gelecek olan bir Tamerinoğlu temsilcisi 8 nolu Usulca'yı da valla usul usul gelirse hiç şaşırmayın. Sinan Özen'le çünkü çalışmaları bayağı iyi, hoşuma gitti. Güzel bir dinçlik yarışı çıkarabilir. 6, 7, 8 benim bu koşuda sizlere önerdiğim safkanlar. Günün 7. koşusu Ethem Menderes adına koşulacak olan bu grup 3, 4 yaşlı Arapların 1700 metrelik çim koşusuna geldiğimizde 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışta Ben önceliği Altınoğlu Niğbolu'ya vereceğim. Artık bugün bir İzmir'de yarışı olacak. Eğer bugün normalde gerçi yetişirmedik ama bu akşam yarışıydı. Eğer hipodromlarımız bu virüs yüzünden açık olmamış olsaydı inanın ben bu yarışı seyretmek için hipodroma giderdim. Ama maalesef gidemiyoruz. Artık televizyonda seyredeceğiz herhalde. Ama gerçi canlının da bir zevki başka. Niğbolu bende ilk şanslı isim. Daha sonra Yedinoğlu Selim abi zaten bu safkan da bir sınıf atladı. Grup yarışlarına koşmaya başladı. Kadir Tokaçoğlu da muhakkak yazılması gereken isim ve son hafta 4 nolu Ildırlı. En azından bu pisti seven bir isim. Ildırlı'da Mustafa Çiçek'le bu güzel formuyla bence yazılması gereken son isim olur. 6, 7, 4 benim burada hiç ayrım yapmadan yazılmasını önerdiğim safkanlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde şartlı 4, 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metre kum yarışında baktığımız zaman burada 11 safkan arasında koşacak olan bir yerde ben önceliği 4 nolu My Moonshine. Bu Wind River güzel temsilcisi olan bu safkan Barış Kurdu'ya bence kazanmaya en şanslı isim. Eğer alternatif olarak küçük ve risk sevenler için bence çok ideal bir banko adayı. Çünkü bugün ben rakiplere oranla biraz daha şanslı görüyorum bu safkanı ön planda. Kazanması bence en normal sonuç olur. Eğer normalde ben bu safkanı tek olarak bırakacaktım. Başka bir yerde tek son ayakta tek denk gelince ben bu safkanı en azından yanına bir rakip vereyim ama yine de küçük ve risk sevenler için bence bir banko adayı olduğunu da belirteyim. 4 nolu My Moonshine. Ama rakipleri kimler at yazmak isteyenler için öncelikle 5 nolu Patlıcan. Son yarışını bu çocuklar güzel kazandı. Yine aynı durumda yine iyi şansı var. Daha sonra 3 nolu Gold Grey. Bu Ahmet Güzel Ocaklar'a ait bu safkanda yine iyi hazırlıklara sahip, güzel mesafesine koşuyor. Bence 3 nolu Gold Grey de bu iki safkandan sonra yazılması gereken isim. Ve son olarak da 1 nolu Paco Face. Bir Doktor Fong temsilcisi, biraz rakipten olan ağır kilo olsa da Mustafa Çiçek'le start alacak olan safkan en azından çok formda. Bakmayın son yarışları hep çimde ama bu safkan kum pistinde gider. Onu da belirteyim. 4 bende öncelikli olarak yazılması gereken isim. Daha sonra 5, 3 ve 1 nolu safkanlar diğer sıralamada olan isimler arkadaşlar. Günün son koşusuna geldiğimizde handikap 14, 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında baktığımız zaman 14 safkan arasında koşacak olan bu yarışta işte ben burayı biraz daha şanslı gördüm. Bu da 7 nolu Violet King olacak. Bir King David, anne de benekli kız, bir Playboy temsilcisi. Yani inanın çok güzel bir orijine sahip. Muhammed Birbilgi'nin start alacak olan bir safkan en azından İzmir'de koşmuş olduğu son yarışında güzel bir dördüncülük elde etti. Bence bugün daha farklı güzel bir yarış koşmasını bekliyorum. Violet King'in. Yani orijin gerçekten güzel. King David zaten dışarıdan gelme bir isim aygır olarak. Anne benekli kızı ben zaten gördüm. Seyrettim yarışta da. Baba Playboy'un yarışlarını da seyrettim. İzmir'de çok koştu. Bu atamanlara ait bir safkandı. Kırımsı, böyle bir kırmızı bir attı. Ahmet Atçı zaten sürekli biliyordu. Ama at güzeli mi güzeldi yani. Öyle bir şey. Makine gibi attı. Maşallah vardı. Yani böyle güzel taydan güzel sonuçlar beklenir yani bence. Bu 7 numaralı Violet King de en azından çok iyi bir kanatlıyla ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. O yüzden sizlere banko olarak öneriyorum 7 nolu Violet King'i. Arkadaşlar benim bugünkü İzmir programım bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğimizle. Hoşçakalın arkadaşlar.